Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Hemen doğru yanlış bölümünden başlayalım. 1. İnsanların 18 yaşına kadar herhangi bir hakları yoktur diyor. Tabii ki yanlış bir cümle. İnsan doğduğu andan itibaren temel hakları olmak üzere birçok hakkı vardır. 2. Çocukların oyun oynama hakları vardır. Doğru. Oyun oynamak onlar için gereklidir ve bu bir haktır. 3. Çocukların ücretsiz eğitim hakkı vardır. Bu da doğru. 4. Çocuklar ücret karşılığında işçi olarak çalıştırılabilir. Bu yanlış bir cümle. Çocuklar çalıştırılmaz. 5. Haklarımız devlet tarafından güvence altına alınır. Doğru. 6. Zengin insanların hakları daha fazladır. Yanlış. Her insanın hakları eşit olmalıdır. 7. Çocukların eğitim hakları büyükler tarafından engellenebilir diyor. Yanlış. Engellenmemesi gerekir. 8. Katılmadığımız öneriye hayır deme hakkımız vardır. Çok doğru bir cümle. 9. İnsanlar haklarını başkalarına devredemezler. Evet, doğru, devretmemeleri gerekir. Mesela bir öğrenci şunu diyemez, yani arkadaşına gidip de işte ben eğitim hakkımı sana devrediyorum, satıyorum. Böyle bir şey olamaz. Devredilemez zaten. 10. Öğrencilerin söz almadan konuşma hakkı vardır. Yanlış. Söz almadan konuşurlarsa kuralları bozmuş olurlar. Bu bir hak olmaz. Aşağıda verilen temel haklarla ilgili eşlemeyi yapınız diyor. Ben önce cümleyi okuyacağım ve karşıdaki hakkın numarasını yazacağım. Hastalanınca hastaneye gitme. 2 numaralı sağlık hakkı, şu tarafa yazayım daha net olur. 7 yaşına gelince ilkokula başlama eğitim hakkı oluyor. 3 numara yazalım. Seçimlerde oy kullanma seçme ve seçilme hakkına giriyor. 5 numara. Anılarımı hatıra defterine yazma. O da özel yaşamın gizliliği, yani 4 numara. Bana dokunma diyebilme, o da kişinin dokunulmazlığı hakkı, yani 1 numara oluyor. Bu bölümü de yapmış oluyoruz. C bölümünde ise aşağıdaki ifadelerde parantez içine hak, özgürlük veya sorumluluk yazınız diyor. 1. İstediğimiz kitabı okuyabilmek. Bu bir özgürlüktür sevgili öğrenciler. İstediğimiz kitabı alabiliriz, okuyabiliriz. 2. Hastalanınca doktora muayene olmak. Bu da bir haktır.
3. İstediğimiz müziği dinleyebilmek özgürlük kavramına giriyor. 4. Akşam yemeği pişiren anne, bu da sorumluluk. Çocukları ve ailesi için, eşi için akşam yemeği pişiriyor. Bu sorumluluk. 5. Çöpleri çöp kutusuna atmak, bu da sorumluluk oluyor. Ve bu şekilde C bölümünde doldurmuş oluyoruz. Geldik diğer bölüme. Aşağıdaki cümleleri verilen sözcük veya sözcük grubu ile tamamlayınız diyor. Neler var bakalım, biz tablodaki kelimeleri, uygun kelimeleri buraya yerleştireceğiz. Birinci cümleden başlayalım. Açık fikirlilik, duyarlılık, paylaşımcılık ve nokta nokta insanı insan yapan ayırt edici niteliklerdendir. Buradaki kavramlar içerisinde dayanışma sözcüğü buraya uyuyor. Onu yazdım. 2. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından nokta nokta doğarlar, eşit doğarlar. Eşit kelimesini buraya koyuyorum. 3. Her insan 18 yaşına kadar nokta nokta olarak kabul edilir. Çocuk olarak kabul edilir. Evet, çocuk kelimesini de çizelim. 4. Görüş ve düşüncelerimizi özgürce dile getirmemiz nokta nokta hakkımızdır. O da ifade özgürlüğüne giriyor. O zaman şöyle yazalım. İfade özgürlüğü. Biraz az yer ayırmışım. Sığdırmaya çalışıyorum. Evet, ifade özgürlüğü. 5. Temel haklarımız nokta nokta ile güvence altına alınmıştır. Anayasa ile, yani kanunlarla güvence altına alınmıştır. 6. Sorunların uzlaşma yoluyla çözümlenmediği durumlarda nokta nokta yollara başvurulmalıdır. Yasal yollara. Evet, sorunlar eğer uzlaşmayla çözümlenmediyse, şunları çizmeyi unuttuk. Evet, anayasayı da şey yapmıştık, yazmıştık. İfade özgürlüğünü yazmıştık. Ne diyorduk? Sorunlar uzlaşmayla çözümlenmediği durumlarda yasal yollara başvurulabilir, ilgili kurumlara başvurulabilir. 7. Düşüncelerimi nokta nokta ifade etme hakkım var. Yani özgürce ifade etme hakkım var. Özgürce yazalım şuraya. Düşüncelerimi özgürce ifade etme hakkım var. 8. Başkalarının düşüncelerine nokta nokta gösterme sorumluluğum vardır. Nedir bu da? Saygı gösterme sorumluluğum vardır. Hemen saygı sözcüğünü yazalım. 9. Devletin anayasa ile güvence altına aldığı hak ve özgürlükler nokta nokta olarak adlandırılır. Bu da temel haklar olarak adlandırılır. Nedir mesela? Eğitim hakkı, Temel haklar. Mesela sağlık. Temel haklar yazalım. Sağlıktan yararlanma gibi. 10. Kendi yaşamı hakkında kararlar alınırken her çocuğun nokta nokta hakkı vardır. Nedir? Fikirlerini söyleme hakkı vardır. Yani onunla ilgili kararlar alırken şuraya yazalım. Fikirlerini söyleme hakkı vardır. Onun da görüşü alınmalıdır diyoruz. Geldik C bölümüne. Aşağıdaki sorularda doğru seçeneği işaretleyiniz diyor. 1. Aşağıdakilerden hangisi insanı insan yapan özelliklerden biri değildir? Sevgi ve saygı, dayanışma, beslenme ve duyarlılık. Şimdi şıklara baktığımız zaman beslenme sadece insanlara özgü bir özellik değildir. Bütün canlılarda, hayvanlarda, bitkilerde de olan bir özelliktir. Fakat burada diğerleri sevgi, saygı, dayanışma ve duyarlılık ise insanı insan yapan özelliklerdendir. Beslenme ise canlı oluşumuzla ilgilidir. O zaman cevap C olmalı. 2. İnsanın temel haklara sahip olabilmesinin koşulu hangisidir? Çalışkan olması mı, özgür olup olması mı, zengin olması mı yoksa sadece insan olması yeterli midir? Tabii ki sadece insan olması onun temel haklara sahip olmasının için yeterlidir. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, yaşama hakkı gibi temel haklar için insan olmak yeterlidir. Diğer özelliklere gerek yok. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi çocukların sorumluluklarından birisi değildir? Hemen anlamışsınızdır. Bir işte çalışmak. Bu bir çocukların sorumluluğu değildir. Odasını düzenli tutmak sorumluluk. Okula zamanında gitmek, okul eşyalarını düzenli kullanmak. 4. Günlüğümüzün, mektuplarımızın ve özel eşyalarımızın karıştırılması hangi hakkı ihlaline örnektir? Nedir? Özel hayatın gizliliği. Kim olursa olsun, çocuk da olsa, büyük de olsa özel eşyalar karıştırılmamalıdır. Günlük, mektup gibi. 5. Aşağıdakilerden hangisi temel haklarımızın özelliklerinden değildir? Vazgeçilmez olması. Evet, doğru. Devredilmez olması. Dokunulmaz olması. Yani ABC doğru. Bu özelliklerden sınırlı olması. İşte bu yanlış. Çünkü temel hakları sınırlandıramayız. Mesela doktor bir çocuğa ya da bir hastaya kardeşim çok hasta oluyorsun. Yani yılda 2 defa hasta olabilirsin. Bak 5 defa hasta olursan 3 defa olursan gelme sakın diyemez. Yani onun sağlıktan yararlanma hakkını sınırlayamaz. Ya da bir büyüğü çocuğa tamam sen artık 3'e kadar git 4. sınıfa gidemezsin diyemez. Yani sınırlayamaz. O yüzden temel haklar sınırlanmaz. 6. Hak ve özgürlüklerimiz ihlal edildiğinde aşağıdakilerden hangisini hissederiz? En kolayı da buymuş. Değersiz hissederiz kendimizi.
7. İnsan canlılar içinde özel bir yere sahiptir. Ona bu özel yeri sağlayan diğer canlılarla ortak özelliklerinin yanında kendine has özelliklerinin olmasıdır. Bu özellikler aynı zamanda insanın değerli olmasını sağlar. İnsanın 1. Aklının olması, 2. Düşünebilmesi, 3. Yürüyebilmesi gibi yargılardan hangisi ya da hangileri insanı değerli kılan özellikler arasında söylenebilir? Şimdi aklının olması diğer canlılardan ayırt edilen bir özelliktir. İnsanı insan yapan bir özelliktir. Düşünebilmek de aynı şekilde. Ama yürüyebilmek sadece insana özgü bir şey değildir. Biliyorsunuz hayvanlar da yürüyebilirler. Bunun insanı insan olarak değerli kılan özellikler içinde sayılmaması gerekir. Yani 1 ve 2 kavramlarını sayıyoruz ve doğru cevap B diyoruz. Ve son soruya geliyoruz. 3 tane cümlemiz var. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Çocukluk ve yetişkinlik dönemlerinde sorumluluklar değişir. Doğru. Çocukken daha farklı sorumluluklarımız var. Büyüdükçe sorumluluklarımız değişiyor. Yetişkin bir insan kendi kararlarını alır. Doğru, alabilir. Çocuklar bazı konularda yetişkinlerin desteğine ihtiyaç duyarlar. Evet, çok doğru bir cümle. Yani her şeyi kendileri başaramazlar. Yetişkinlerin desteği gerekir. Ne diyordu? Hepsi doğru oldu o zaman. 1, 2 ve 3 oldu. Sevgili öğrenciler, bu son sorumuzdu. Size şimdiden yazılınızda başarılar diliyorum. Başka yazılılarda, başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.